Merhabalar. Sendromsuz Pazartesi sohbetlerindeki bu haftaki konumuz karpal tünel sendromu. Etrafımızda bir sürü insanda, birçok insanda, dostumuzda, eşimizde, çok insanda sık rastladığımız bir olay aslında bu. Peki bu olayda ne oluyor? Karpal tünel sendromu ne demek? Karpal tünel dediğimiz yapı el bileğinde içinde fleksör tendon dediğimiz el bileğini içeri doğru döndüren kas kirişleri ve medyan sinir dediğimiz sıkışmasından dolayı karpal tünel sendromu olan sinirimizin geçtiği bir yapı. Peki bu neden sıkışıyor? Diyabette, alkol kullanımında, el bileğinin uygunsuz devamlı kullanışlarında bunlar sıkışıyor. Ve orada medyan sinir dediğimiz sinire sıkışıklık yapıyor. Bu sinir sıkıştığı zaman da olacak olan şey ellerde uyuşma, paket taşıyamama, gece uykudan uyandırma ve hayatın konforunu bozma. Peki biz bunu nasıl tespit ediyoruz? EMG dediğimiz bir testle tespit ediyoruz. EMG, nöroloji uzmanları tarafından yapılan kas ve sinir iletimini ölçerek bize medyan sinirin, yani karpal tünelin içerisindeki sinirin ne kadar sıkışık olduğunu, ne kadar travmaya maruz kaldığını gösteren bir tetkik. Burada erken evre, orta evre, ileri evre diye sonuçlandırmalar meydana gelebiliyor. Hangisinde hangi tedavi yapıyoruz? Erken evrede normal buz tedavisi, antienflamatuar tedavi ve brace dediğimiz dinlendirme tedavileriyle bakıyoruz. Eğer orta derecede bir sıkışma varsa, karpal tünel sendromu varsa, o zaman hayatını idamesinde sorun yaşıyorsa, eğer hayattaki işlerinde bir takım problemler yaşıyorsa o zaman belki biraz daha ameliyata daha rahat olabilir. Ameliyata doğru yönelebiliriz. O zaman ameliyatta ne yapıyoruz? Bu tünelin kılıfını el bileğinden küçük bir insizyonla açıyoruz ve kılıfını gevşetiyoruz ve sinirin gevşemesini sağlıyoruz. Sinir ne kadar süre travma altında kaldıysa hemen hemen o kadar sürede kendi eski gücüne, kuvvetine kavuşabiliyor. Peki biz bunları yapmazsak, bu ameliyatı veya bu tedavileri yapmazsak ne oluyor? Böyle el bileğindeki gördüğünüz gibi bu şekilde el bileğinin iç yüzünde ve dış yüzünde kaslarda atrofi dediğimiz kuvvet kayıpları geri dönüşümsüz hale geliyor ve mutlaka sıkıntı yaşayabiliyoruz. O yüzden lütfen el bileğinizde uyuşma varsa, el bileğinizde paket taşırken çok ciddi ağrılar, zonklayıcı elektrik çarpması gibi ağrılar oluyorsa o zaman lütfen bir ortopedi ve travmatoloji uzmanına başvurun. Diğer videolarda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.